Bir şey diyeceğim. Gerçekten çok çirkinsin bu arada. <laughs>
Oğlum hepimizin tipi aynı. Hepimizin tipi aynı.
Tamam hep.
Sen şaşırsın sadece. Biz normaliz de. Bence şöyle yapalım. Bence bir dakika dur. Ben plan anlatıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Köyden gelmişiz 3 arkadaş. Tamam mı? Yaklaşık son 15 yıldaki bütün birikimimizi ortaya koymuşuz. Bu işe girmişiz. Bence rol planı bu.
Ben bu adamla tüm paramı ortaya mı koydum?
<laughs>
Buraya.
Evet.
Aynen öyle bu arada. Bir dakika, sen ne yaptın marketin adını?
Hı.
Sen gider miydin?
<laughs>
Böyle bir yerden şuradan ekmek alıp yer misin? Ben almam.
Çok güzel isim koydum. Nasıl?
EBA market mi?
Eba. Evet.
Bunu nasıl düşündün?
Ege, Badu, Ahmet Market.
Yani baş harfini.
Oo, baş harflerimizi koymuş.
Nasıl?
EBA market. Okey. İki tane shelves koymamızı istiyor. Aha. Nereye koyalım? Nasıl koyacağım? E. Nasıl?
Kral tasarım sende. Biz de yani biz de bilmediğimiz işlerle bence şey yapma.
Oğlum manyak mısın lan? Tasarım tabii ki bende.
Şimdi müşteri buradan girecek, tamam mı? Müşteri buradan girecek. Buradan gelecek, böyle dolanacak, böyle bir daha dolanacak, buradan bir daha dolanacak, buradan bir daha dolanacak. Ta buradan çıkacak müşteri. Kasayı da buraya koyalım.
Sana bir şey diyeceğim. Çok mantıklı söyledi Badu. Bu hangi marketin taktiği? Hatırla hemen.
Ikea.
Ya amına koyayım, adam nereden hatırladı oğlum? BİM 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 A101. Bak oralarda böyledir. Markete girdiğin zaman hemen exit'e gidemezsin.
Hayır.
Bak her zaman o yol kapalıdır. Bütün marketi bir dolanırsın, çıkışa öyle ulaşabilirsin.
Dolanacaksın.
Adam Ikea dedi ya Akara. Köyden geldik amına koyayım biz. <laughs> Ya özüne dön ya. Kim olduğunu hatırla ya. İnek sattın geldin sen buraya. Diyorsun ki Ikea'da böyle. Bak aldım buraya koydum. İstediğimiz gibi koyabiliyoruz.
Tamam, aldın değil mi? Bak kanka birini buraya koyalım.
Abi nereye koydu ya?
Bak birini buraya koyalım. Ege. Ege bak buraya koyalım. Bak o kapı değil, şu kapı bak Ege. Şu yolu kapatacağız. Evet.
Ha, kapıyı kapatalım diyorsun sen. Aa, çok doğru söylüyor bu arada.
Ege.
Tamam.
Buraya koyacağız bak. Şu duvarın dibine koyacağız. Kolon var ya, kolon.
Abi biraz ayıp olmaz mı ya o?
Tamam. Nasıl?
Güzel.
Bence çok iyi. Tamam.
Sence oldu mu Vortex?
Oldu oldu oğlum. Kapıyı kapatıyoruz.
Adam istediği yerden çıkamasın planını uygulayacaksak. <laughs>
<laughs> Adamı çıkartmıyoruz o zaman. Doğru mu?
Hayır, çıkmak yasak. <laughs> Sadece giriş var.
Adam bu kapıdan çıkacak Batu, anladın mı?
Aynen aynen, bak çok doğru söylüyor. O yüzden diğerini de alıyorum. Oğlum bu adam var ya, gerçekten ticari zekası ya bizden çok ileride a**ına koyayım.
<laughs> Evet.
Yarışamayız. Ne diyorsa dinlemek zorundayız Badu. Koydum.
Ve
Tamam.
Tamam. Çıkış yeri bu exit'in burası değil mi? Doğru söylüyor.
Evet.
Checkout. Aldım bundan bir tane. Nasıl?
Tamam. O 10 numara.
Şimdi Akara, bu marketi şey dizayn edeceğiz değil mi? Buradan girdiğin zaman ve burayı bir gezeceksin. Şurayı bir gezmek zorunda kalacaksın. Buraları gezeceksin, gezeceksin. Buraya kadar bütün marketi dolanıp en son alışverişini yapıp çıkabileceksin.
bak bu kapılarda bir ayar var. Aa Vortex gel. Gel gel.
Ana.
Evet giremez buradan.
Boşu boşuna yaptırdın bize ya.
Anladın mı?
Ya akara ya.
Lanet olsun. Onun düğmesi varmış ya kapının akara ya. Hiç bakmıyorsun kapıya ya. O kadar para verdik bunlara.
Tamam.
Badu ben bunu aldım. Sen kapıyı bir kapatırsın. Şöyle buraya bir tane daha sıkıştırmamız gerekecek 0'a 0.
Kalkma, kalkma.
Heh.
Tamam. Buradan da geçebilir miyim?
Buradan bir kere bir geçmek yasak olacak değil mi Akara?
Geçebilir miyim?
Bir kere buradan böyle bir girmek zorundasın.
Evet.
Şurayı da shelf yap.
<laughs>
Neye <laughs> gülüyorsun babacığım?
Bunun küçüğü var mı?
Var var, dur onu da alayım dur.
<laughs> Geçmek yasağı anlayamadım hani.
Anlayamaman çok normal çünkü ticari zekan yok değil mi Ahmet abi?
Bak. <chuckles>
İyi dedim mi?
Evet. Bak oldu bak.
Of Akara nasıl aldım bir baksana şuna, jilet ya.
Ne bir yangın alarmı var, ne bir şey var.
Lan biz ne yangın alarmı. Ege biz ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi para kazanmak için buraya ekmek bir şeyler koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Millet iki alışveriş yapsın. Para geldikçe de dükkanı büyütürüz ya.
Tamam. Şimdi Ahmet abinin dediği gibi ekmek satabiliyor muyuz?
Bir bak.
Ekmek. Ekmek var mı?
Ya var.
Yok. Nerede var hani ekmek?
Açtın ya. Pasta yazıyor oğlum baksana. Burada açmışsın yedik ağzından.
Pasta ekmek mi? Tamam. Pastal. Pastal Badu. Rafı dolduracak kadar pastal.
Batu sen niye duruyorsun? A**ına koyayım. Dikkat demedik mi sana?
Mallar geldi. Yardım et.
Yavşak.
Mallar geldi.
Hangi mal?
Mallar geldiyse onu bir indirelim.
Gel.
Oğlum senin başka mal yok ki burada.
Beyler beyler. <laughs> Bir dakika, bir fiyat tartışması yapmak lazım ortaklarla.
Evet şu an.
Koyun bu çok oldu ya. 5000 almazlar değil mi su? Yanlışlıkla belki bir alır mı diye düşündüm hani. Bir kişi yanlışlıkla alsa bütün masrafı çıkartıyor tek başına. Tamam hadi açalım. İlk müşterilerimiz gelsin bakayım. EBA Market ilk açılış gününü gururla sunar. Avantajlı fiyatlarımızdan faydalanmak için siz de dükkanımıza uğrayabilirsiniz. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Ebe market buyurun.
Aa, ilk müşterimiz, ilk müşterimiz. I haven't found şeker bulamamış, vanilyalı yoğurt bulamamış. Tamam olanı al. Kasaya gelen müşterilerimiz var, ilgilenir misiniz? Ahmet Bey. <laughs> Ya önümden geçmeyin beyefendi. Ahmet Bey. <laughs> Karanın başına bakman lazım.
<chuckles>
<laughs> Şuradan gelsin.
Hırsızlar dikkat edin. Hırsız hırsız gelmesin oğlum bak. Zaten mal az.
Süpürgeyle birini dövebiliyor muyum? Oo.
Ayıp olur ama.
Pardon. İndirimli fiyatlarımızdan faydalanmak ister misiniz?
Vortex Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Size 50 sent vereceğim. Şöyle buyurun.
Oğlum bak bak beni de kasaya sanıyorlar bak bak. Lan git. Oğlum yolumu kapattı. Aman oğlum çık git. Evladı seni. Gel lan.
Hanımefendi merhaba. Merhaba hanımefendi.
Hanımefendi bir saniye geliyorum.
Müşteri sorama lan. Veli nimet onlar.
Koydum seni. Vay maşallah, neler almışsınız ya böyle. Nakit mi? 24.43. 20.
24 40. Ben ona ne kadar verdim? 64 dolar mı verdim ben müşteriye para üstü?
Nasıl? Nasıl?
Batu bir şey diyeceğim, ben 10 dolar vermem gerekiyordu. Adam bana 20 dolar uzatmıştı galiba. Sanırım ben yanlışlıkla 64 dolar para üstü verdim <laughs> adam.
60 cent dereceni.
Biri kasaya bakabilir mi ya benim? Oo!
<chuckles>
Kadın hırsızlık yapmış bu. Batu! Akara. Terbiyesiz sene. Bunlar ne bunlar?
Aka da bak. Aka da bak.
Badu sen bunu arka depoya götürsene. Badu arka depoya götürsene.
İçeride şu kadar insan bekliyor. Orada birbirlerini şaplaklıyorlar, görüyor musunuz? Hayır, almayacaktım. Sadece şekline bakacaktım.
Para bitti. Para bitti. Para bitti. Para bitti.
Hallediyorum bir dakika. Tamam, sakin ol ya, bende. Uy chat, hani anladın mı makarayı? Buradan geliyorsun. Buradan kıvrılman gerekecek. Bir tane de şöyle şuraya koyduğum hayalet. Alamıyorum tabii şu an para yok diye. Ama sen kafada canlandır chat. Tamam ya, bir market design işini çözdük. BİM'in taktiğini çözdük bu arada. Ne oldu?
Şimdi şunu yapmamız lazım bak. Düşünmüyoruz. Acilen bak, acilen bak, çaylar karışık.
Tamam.
Çayları aynı rafa koymamız lazım. Ve bak bir çayın fiyatı 2,5, diğerinin 3.
Gerizekalı çayın fiyatı sabit mi olur? He?
Ulan
Çok haklı söyledi bu arada. Yani aynı fiyatta olmak zorunda diye bir şey mi var çaylarla ilgili?
Gel şu yeşil çaya bakalım. Yeşil çayı 1.89'dan alıyormuşsunuz. Mor çayı. Yeşili de 2.19'dan alıyormuşsunuz. Beyinsiz.
<chuckles> sen onun yeşil çay olduğunu nereden çıkardın? Minto.
Rengine göre yeşil diyorum ben.
Anladım.
Koydum bunu. Bir de ucuza koymuşsun onu.
Nane olabilir mi bu?
Organik çay diyor bak.
Organik çay mı? Tamam.
Benzer atmışsın ha. 3.15 iyidir.
Tamam, 3.15. Okey.
Abiciğim o çay değil çünkü.
Okey.
Bak çay burada. Çay olsa tea yazardı.
Lan karış.
Bu arada 3 ortak koca dükkanımız ve elimizdeki para sadece 100 dolar. Selam. Bence zeytinyağı elit bir şey. Pahalı olmasında bir sakınca olduğunu düşünmüyorum.
Bence de. Ben de düşünmüyorum.
O yüzden zeytinyağı 7 dolar almışız. Batu ben müsaaden varsa bunu 79.99 yapıyorum.
13 dolara satak. Kaç?
<laughs>
Nasıl yani?
Ama çok mu?
Değil mi?
Tamam, kaç yapayım? Tamam abi, ortak değil miyiz abi? Beraber karar verelim işte.
8.99.
Nasıl 8.99 oğlum? Sen lan bunun burada durması zaten 8.99 yani.
Mamsın lan.
Bunun burada bütün gün beklemesiniz zaten bana zararı 8.99.
Tamam o zaman yapın abi. Biz bak biz böyle gelişemeyiz. Bunu satamayız. Ondan sonra ben köyüme dönerim.
Okey, seyret.
Siz burada
Seyret. Tamam. O indirime girdi. <laughs> %25 indirimde şu an.
Kaça düşüyor fiyatı?
Al. 59'a <laughs> düştü fiyatı.
Yani okey mi bu bizim için?
Şu an %45 indirimde limited time.
<laughs> Limited time.
79.99'dan <laughs> 59'a düşüyor şu an. Parayı bundan kazandığımız zaman bana dersiniz ama ha. O zaman gelir dersiniz zeytinyağı satalım, büyük para akıtıyoruz oradan dersiniz. Merhabalar. Tekrardan merhabalar. Ebo Market hizmetinizde. Bugün ikinci iş günümüz ve ürün yelpazemizi oldukça bir geliştirdik. Ayrıca zeytinyağlarında tamı tamına %45'e varan indirim bugün özel. İncelemek isterseniz buyurun. Harika gidiyoruz bu arada. Kimsenin umurunda bile değiliz. Sen bak, sen şuraya gel Badu, sen dedektörsün tamam mı? Bak şurada, tam şurada dedektörsün. Heh, güvenliksin. Aynen öyle. Çok iyi duruyorsun bu arada. Aldı mı zeytinyağı?
Yok almamış.
Çok pahalı çünkü.
Zeytinyağlarımız indirimde.
Niye alsın?
Hayır hiç de öyle değil bu arada. %45 indirimde bugün. Zeytinyağı düşünür müsünüz? Is this too expensive olive oil? S**tir lan oradan bok. Hayatında zeytinyağı mı yedin? Oğlum bunların içi dışı ayçiçek yağı olmuş. Buraya satamayız tabii ki. Bir kere mahalle fakir. Ne aldı? Ne aldı?
Zeytinyağı alınınca söyleyeceğim size.
<laughs> Tamam.
Tamam mı Badu malı?
Zeytinyağı alınca bana da söyle olur mu?
He ben?
Expensive değil değil değil. Alın alın. Ya <laughs> alın şunu. Bir tane alın, bir tane.
<laughs>
Hemen birazcık indirime gidelim. 79.99 değil de tam 69.99. Expensive. Cenab-ı Rabbül Alemin ya. Tamam. 49.99 siz kazandınız. Kimin malını çalıyorsunuz lan siz?
Çıkarmadım marketten, çıkarmadım.
Çok iyi yaptın.
Çıkarmadım.
Çok iyi yaptın.
Çık.
Buna da vurdum.
Baba bak gidiyorlar oğlum bak gidiyorlar.
Ver.
Vortex bana vuruyorsun. Neye bakıyorsun?
Bak.
Neye bakıyorsun? Al git. Neye bakıyorsun? Ha?
Expensive oil, expensive oil. Allah belanızı versin, tamam mı? Başka da hiçbir şey demiyorum size.
Vortex, Vortex baksana. Ben bu adamdan çok rahatsızım. Barkodları düzgün okumuyor. Fiyat yükselmiyor kasada. Beleşe veriyor. Geliyor. Tuzlu okutuyormuş gibi yapıyor. Okutmadan adama veriyor. Fiyat düşmüyor sisteme. Yapmıyor. Beleşe satıyoruz.
Badu.
Kasadayken sinirli bir de galiba biraz.
Badu siktir git.
Nasıl duydu bizi burada?
Duyamaz bu arada.
Odumun malı orada güvenlik kamerası var. Gerizekalı beyinsiz seni.
Badu, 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 Badu. Hop! Beni değil aptal
Kadını bana bırak.
Baba iki tane solda.
herif.
İki tane soldan gidiyor bak.
Biri de burada, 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 burada.
Karı gidiyor karı.
Kaçıyor. Kaçıyor. Badu süpürge bir şey. Allah seni kahretmesin dedikodu yapacaksın diye. Şerefsiz. Bir daha bu sokaktan bile geçmeyeceksiniz. Görmeyeyim size.
Dayı geçen gün senin kız geldi buraya. Ne bir şey aldı ama bende kalsın. Bende kalsın. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Ne aldı? Ne aldı? <laughs> Ne aldı?
Bizim gizli reyondan, arka reyondan aldı.
Badu Bey çıkış. Badu Badu arkanda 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 Badu Badu arkanda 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 yakala onu.
Adam yoğurt çalmış kanka.
İlk yo
24'lü. <laughs> Buralar kapalı mesela bizde bak. Çünkü bizim marketimiz neden? BİM gibi çalışıyor. Buradan giriyorsun, rafları geziyorsun. Bak erkenden çıkamıyorsun, kasaya gidemiyorsun bak. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bu arada Badu yeni bir planım var. Gün bitince size söyleyeceğim. Tamam bir gelin şimdi benimle takım. Şimdi sevgili ortaklar. Şimdi ben diyorum ki Badu burası giriş ya. Buradan girsinler tamam mı?
evet.
Bak buradan gitmek zorunda olsunlar tamam mı? Buradan gittiler. Gelin benimle. Gel gel gel. Buraya geldiler. Dönmek zorunda oldular. Rafları böyle dizeceğiz. Gel gel gel. Buradan bir U çizmek zorunda olsunlar bak. Tamam mı? Sonra buraya geldi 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 geldi. Burada kasa. Burada fiyatı ödedi. O geldi kapıdan geri çıktı. Nasıl?
Genelde şu olur, kapılar yan yana olur ama ulaşması çok zor olur.
Evet. Evet. Nasıl?
Mantıklı, evet.
Nasıl?
Güzel.
Heh, bu giriş. Bu çıkış. Tamam. Bu da kapalı.
Çıkıyor. Bundan kaç para bunun tanesi?
Ucuz ya. Alıyorum bundan birazcık.
Al al.
Satabileceğimiz bir şey de yok. Onu da düşünerekten hareket edersek.
Koy koy.
Satacak bir şeyimiz mi yok? Tamam bize bir al bakayım. Akara. La bu ne oldu market, bir baksana şuna. Buradan böyle gidecekler gidecekler gidecekler. Şurada bir U çektireceğiz Akara. Çıkış yasak.
Buradan bu.
Buradan çıkamaz.
Evet.
En son kasaya geliyor.
Yok.
Abi bir şey diyeceğim bu arada.
Bitti.
1 dolarımız kaldı.
Abi ne yaptın? 1 dolarımız kaldı.
Koca 3 market sahibiyiz. Üçümüzün cebindeki paranın toplamı 1 dolar 17 sent. Tüm söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bir kavga çıktı galiba. Bir arbede bir birbirlerine <laughs> giriyor. Öyle bir raf düzenimize. Oğlum ne oldu lan? Aşk yaşanıyor lan burada bak. Hayır ona değil, ona değil. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gerizekalı müşteriye vuruyor. Müşteri polis çağırıyor.
Arkadaşım biraz <clears throat> şey yani el ayağı çok yerinde durmuyor. O kusura bakmayın. Zeytinyağı indirimde bu arada, düşünür müsünüz?
<laughs>
Zeytinyağlarımız bugün çok indirime girdi. Şöyle bir bakın isterseniz. 16'ya düştü. Bunlar dün 79'du. Ne diyorsun ya?
Hiçbir şey bulamıyorlar. Gayet normal. Çünkü bir şey yok markette.
Vardır ya, markette bir şey var şu an.
Vortex anlık söylesen ya şu an.
Ha?
Gelir mi?
Bilmiyorum. Anlık söylesem gelir misiniz?
Aha, nasıl?
Neyi, ürünü mü? Ha dur halledeyim. Bir müşterimiz gelecek. Ahmet Bey kendisine kasada indirim yaparsak.
Oo, dövmesi güzelmiş.
İçeride hırsız yok değil mi?
Kırmızılı kırmızılı.
<laughs> Şey değil mi? İnsanların yüzüne gidip hırsız değilsiniz değil mi siz?
Bir şey çalmadınız değil mi?
Abicim malzemeler al. Bak orada malzemeler. Arkana bak. Gördün mü?
Gördüm.
Hadi.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi elime düşeceksin ama.
Kapıya bakarsınız. Ben işleyeceğim biraz.
<clears throat>
Hırsız var. Hırsız var Vortex. O
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
benim de mi?
Evet.
Ne var?
Problem şu. Esnaf olduğunu unutuyorsun sen bazen. Yani çok böyle soytarı gibi davranıyorsun. Sen esnafsın. Burada bir adımız çıkarsa bizden ekmek bile almayacaklar bir daha. Sen yani burada düzgün işini yapan bir esnaf olman gerekirken.
Nereden?
Yani o kadın belki evli.
Nereden çıkardın bunu?
Kadın belki evli.
Boşanır.
Alo, malzeme mi bitti?
Kasayı bir kapatalım o zaman. Bir dakika, ben bir içeride değişiklik yapmam gerekiyor. Bak gerçekten bu arada hani harbiden BİM klası bir şey yapacağız biz burada bak. Ben ikna olmaya başladım. Bak buraları böyle raf yapacağız. İşte şuralarda raf olacak. Şuralarda olacak. Girdin ya abicim markete. Geldin burada ürünler geziyorsun, geziyorsun, geziyorsun. Çıkmak mı istiyorsun? Çıkamazsın. Çıkmak istiyorsan buradaki ürünleri de gezeceksin. Burada da sağlı sollu gezeceksin. Ve yine burada sağlı sollu ürünler, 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 ürünler. Burada bir U dönüşü. Kasa karşıda. Tekrar ürünler, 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 ürün. En sonunda kasaya gelebildin. Nasıl?